Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Tekrardan kuşlarımızla beraberiz. Hadi bismillah. Ee, kalkmış çok şükür. Şimdi bugün sizlerle beraber kapının önüne bırakılan işte yumurta üzerinde olan kuşlar içeride dışkı bırakmazlar arkadaşlar. Dışkılarını böyle etrafa saldıklarında sıkıntı oluşuyor. Bismillah. Bunların artık günü geldi gibi görünüyor abi. Hmm, bak ufaktan bak çatlamış. Öbürü de öyle mi? Bu bir gün sonra olan yumurta daha çatlamamış. Hadi oğlum. Hadi. Çit taraf gel. Yok yok. Ulan eşek sıpası bir dur oğlum, bir dur bir dur bir dur bir dur. Eşek misin nesin? Siz çıkmayacak mısınız? Tamam, siz bilirsiniz. Siz? Sen çıkmayacaksın. Keyfin bilir. Siz çıkacaksınız zaten. Çıkmasanız şaşarım. Yerinde durmuyor ki. Şunları salayım. Bir yavaştan güneş çıkacak artık. Yaz gelecek. Eşenelerin böyle kirlenmesi. Her gün altlarını değiştiriyorum. Her gün. Ama gidiyorlar orada sıçıyorlar. Annem diyor gidin aşağıda yapın diyor. Dışkınızı diyor. Böyle mi yapıyorsunuz ya? Yavrularda durum nedir içeri? Karına kuşlu yavru. Şu İstanbul'lara bakayım. Bismillah. Bir tanesi küçük kalmış ya. Ana fazla iyi bakmıyor herhalde. Bir yavru biraz büyümüş ama. <clears throat> Posta yavruları nasıl alıştıracağız ya? on iki tane yavruyu bir anda alıştırmak çok zor arkadaşlar. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Ne ona barınadım zaten. Diyor ki yavru postaları bırakma diyor. Dedim bırakmayacağım. Dişimiz ayağa kalkmış, onu bir artık dışarı çıkarayım bugün. Bismillah, bismillah, bismillah. Hadi bak. Vitamin işe yarıyor biraz. Hızlı kendine gelmesini sağlıyor. Ciciklerimiz. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Sabunu geldi. Sabunu diyorum, mavi. Mavi yeni işini yaptı. Beyazlar daha gelmedi. Uçurmuştum iki beyazla bir mavi. Çık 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 çık. Dişin tek kalsın yeter. Bak oğlum siz nedir bu sizden çektiğim ya ikinizden? Vallahi billahi nereye açık bıraksam hemen giriyorlar içeri. Hadi çık. Çık içeri. Korkularından bir yeri açık bırakamıyorum. Yumurta yumurta kırıyorlar ya. Ha, sen girdin. Şurayı kapatayım. Ha, beyazlardan bir tanesi de geldi. Öbür beyaz nerede? Gelmedi bak. Şeytan tepe mi geldi? Yok. Biliyordum. Şeytan tepe gelmedi. Şeytan tepe gelmedi, gördünüz mü? Allah bilir nereye attı. O kuş hep öyle yapıyor. Mavi ile beyazı tekrardan kaldırdım. Mavi kalktı da beyaz çatıya attı. Öbür beyaz gelmedi çünkü. Ya baktığında uçan kuşlar. Ama o şeytan tepe biraz geç geliyor biliyor musunuz? Öyle. Kolay kolay inmiyor. Allah bilir şimdi nerede. Arka taraflarda falan uçuyordur. Mavi de yükseldi de. Havada ise gelir birleşirler yine. Tiplerin de az kaldı. Yavruların çıkmasına az kaldı. Beyaz yine geldi. Mavi havada ama öbür beyazdan eser yok. Allah bilir nerede. Kendini yalan etmeseydi. Bu biraz salakça hareketler yapıyor, sergiliyor. Öyle direkt geleyim eve falan gibi muhabbeti yok. Maşallah. Maşallah Allah'ın izniyle kız çıkacak. Kız çıkarsa Johnny karı sahibi olacak. Johnny'nin de güzel bir karısı olmuş olacak. İnşallah.
Tiplerim de güzel maşallah, değil mi? Şu İstanbullu yavrular da büyüse kendi yavrularımız bu sene Allah'ın izniyle bomba bir bölük oluşacak. Arkadaşlar maalesef kara çarşılar yumurtayı kırmışlar. Şimdi fark ettim. Orada yerdeydi. Yalan olmuş. Bak yavru da yapmışlar normalde yumurtayı. Ama nasip. Neyse, en azından şimdi iki tane yumurta bırakırlar. Yavru postalarının yemini hazırladım. Onu şeylerine koyacağım. Birazdan kontrol edeceğiz bakalım yavrular gelip yemini yiyecek mi? Herhangi bir sıkıntı oluşacak mı? Gerçi vermiştim. Dün iki sefer onlara verdim. Sabah da verdim. Bak bitirmişler. Önlerinde bir şey bırakmadım. Ama yamyam gibiler arkadaşlar. Nasıl diyeyim size? Çok yaboz davranıyorlar. Gelin bak. Ufaktan bir uzaklaşacağız. Bakalım ne olacak. Yavrular yeme gelecek. Evet arkadaşlar. Fark ettiyseniz yavrular şu an yem yemeye başladı. Orada da yiyenler var, burada da yiyenler var. Herhangi bir sıkıntı yok. Karga görüyor musun Allah aşkına? Bak bu karga başımıza bela olacak herhalde. Sanırım Şeytan Tepe Beyaz da geldi. Biraz önce evin üzerinde uçup duruyordu. Şunu görüyor musun? A geldi. Aferin sana. Aferin benim oğlum. Bu da canavar gibi olmuş baş. Zaten beyazlarda sanırım dört beş tane bırakacağım. Geri kalanını göndereceğim arkadaşlar. Çünkü postaları oraya taşıyacağım artık. Bölüye başlamamız lazım. Çok geç kaldık gerçekten. Bizim hızlı bir şekilde yavruların eğitimini verip uçurmamız gerekiyor. Bunun için de oradaki kuşların artık başka yuvalara aktarılması lazım. Bakalım hayırlısı neyse o olsun inşallah. Ufak yavrulara da son olarak bakalım. Ayrıyeten ben şeyi gösterecektim size. Başı dönük yavruyu.
Bakayım yemlerken de sizlere çekeceğim. Sizin yanınıza bakayım. Herhangi bir sıkıntı var mı? Bir göster ya, bir göster. Eşek sıpası. Bu nedir ya? Harbiden bu nedir? Ben çözemedim. Sırf arkadaşlar. Dün hiçbir şey yoktu bak. Karnını da doyurdum. Canavar gibi de yemek yiyordu. Şimdi açtım. Yemin ederim rüyamda görsem inanmazdım. Çok iyiydi, durumu çok iyiydi. Kafasını mafasını düzeltmeye başlamıştı. Gerçekten çok üzüldüm. Yemin ederim çok üzüldüm. Kafası çok kötü dönmüştü. Ama ben ölebileceğini düşünmüyordum. Çünkü elimden yemek yiyip duruyordu. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Harbiden daha konuşamayacağım.